Halil!
Doktor! Kapalı alanda kalmış uzun süre. Bulduğumda kalbi atmıyordu. Ben eşiyim. Ben eşiyim. Bırakma beni Zeynep. Sakın gitme benden.
Bebeğim yok artık.
Halil, mermi ya yok. Çıkamazsınız buradan. Hastaneye yetişmesi lazım. O dayanamazsa ben ölürüm. Zeynep. Korkma tamam mı? Bak kurtuldun. Yetiştir Zeynep, nefes al.
Zeynep Hanım şu an için iyi.
Bize kalan sadece beklemek. Ben senin hep nefesin olacağım. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım.
Kötü olan ne varsa geride kaldı artık.
Madem benim içime ateş düştü, seni de yakacağım.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.